Ey insanlar! Fani, kısa, faydasız ömrünüzü baki, uzun, faydalı, meyvedar yapmak ister misiniz? Madem istemek insaniyetin iktizasıdır, baki hakikinin yoluna sarf ediniz. Çünkü bakiye müteveccih olan şey bekanın cilvesine mazhar olur. Madem her insan gayet şiddetli bir surette uzun bir ömür ister. Bekaya aşıktır. Niye? Çünkü beka duygusu verilmiş. Madem bu fani ömrü baki ömre tebdil eden bir çare var, manen çok uzun bir ömür hükmüne geçirmek de mümkündür. Elbette insaniyeti sükût etmemiş bir insan o çareyi arayacak, imkanı bir fiile çevirmeye çalışacak ve tevfik hareket edecek. Evet, böyle bir çare var. Ben bunu ne yapmam lazım? Yakınınız hastalandı. Bir tane ilaç var. O arkadaşını arıyorsun bulamıyor. Bu arkadaşını alıyorsun. Bir tane öğrendin ki Gaziantep'te bir tane depoda varmış bu ilaç. Hemen ne yaparsın? Doğrudan irtibata geçersin. Abi en süratli bir şekilde. Hangi kargo hızlı geri getiriyorsa muhakkak ona ver, bana gelsin. Çok acil, çok lazım. Bak nasıl kontak? Niçin? Kısa fani ömür için. Ya kısa fani ömür için tırmalıyorsun. Her şey yapmaya çalışıyorsun. En ince ayrıntısına kadar onu bunu, bunu buluyorsun. Araya elli tane adam sokuyorsun. Cenab-ı Hak irtibata geçmek için araya adam sokmaya da gerek yok ya. Yürürken dua etsen yetiyor yani. Böyle el açıp dua etmene gerek yok yolda yürürken yani böyle. En ufak bir şekilde onun istediği tarzda hareket etsen doğrudan irtibata geçiyorsun. İrtibata geçmek için araya aracı koymana gerek yok. Ve bu irtibat ebedi olacak. Bu irtibat orada kalacak. Bu irtibat orada sana fayda sağlayacak. Fani kısa, faydasız ömrü baki uzun, faydalı meyvedar yapmak ister misiniz dedi. Baki hakikinin yoluna sarf edin dedi ya. Çare neymiş? Çare şudur diyor. Allah için işleyiniz. Allah için görüşünüz, Allah için çalışınız. Lillah, lüveçillah, le eclillah. Rızası dairesinde hareket ediniz. O vakit sizin ömrünüzün dakikaları seneler hükmüne geçer. Allah için işleyeceksin. Koşturmalar onun için. Bir menfaat gözetmeden. Sadece onun rızasını kovalama adına. Bir arkadaşının kalbini kırıyorsa hemen nasıl yaparım da tamir edebilirim ben onu dermiş gibi yani. Bir sıkıntı sana nasıl olur ulaşırım dermiş gibi Allah için işleyeceksin. Ve toplanmaları da Allah için. Ya arkadaş kanki gel ya köşede takılalım. Evet, köşede takılma süresi on bir otuz on iki on beş. Tam kırk beş dakika bekliyor melekler. Ne yazacağız? Gıybetler, dedikodular, küfürler, onlar bunlar. Hep negatif. Allah için görüşmek var mı? Yok. O çocuk onun cehennemi oldu işte. Onu cehenneme sürükledi. Cenab-ı Hak sizden ne bekliyordu? Zamanda, mekanda, halde duruş bekliyordu. Siz bu duruşu ona sundunuz. İşte orası bir sunuş yeri. Liveclillah. Yani yönünüzü ona çeviriniz dedi. Ve li eclillah, rızası dairesinde hareket ediniz. Memnun mu şu yapılan işten? Memnun. Devam et o zaman.